Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde size Python resmi sitesi olan python nokta org'dan bahsedeceğim. Arkadaşlar, python nokta org Python'ın dediğim gibi resmi sitesi ve bunun içerisinde e, çeşitli Python'a dair bilgiler, işte tutorial'lar e, ve benzeri şeyler yer alıyor. Mesela About kısmına gelelim arkadaşlar. Python hakkında başlarken işte kolay Python öğrenmekte, e, uygulamalar, yeni işte son Python haberleri, bunun gibi şeyler e, burada mevcut. Ayrıca e, daha önce e, Python kurulumunu da buradan gerçekleştirmiştik. E, Download alanında işte farklı işletim sistemleri için, mesela Windows, macOS gibi işletim sistemleri için indirme linklerimiz mevcut. Documentation kısmına geldiğimizde aslında bizi en çok ilgilendiren alan burası. Buraya giriyoruz arkadaşlar. Python üç x ve Python iki x için işte farklı tutorial'lar var. Ee, baktığımızda mesela buraya tutorial'lara girelim üç x için. Ayrıca burada mesela İngilizce dil seçebiliyorsunuz. Türkçe yok ama. İşte sürümler var. Mesela üç nokta yedi için. E, tabii üç nokta sekiz nokta bir gelince arkadaşlar bir güncelleme geliyor ve bazı şeyler değişiyor. Ufak çaplı şeyler. Hani çok büyük bir değişiklik olmaz. E, baktığımızda burayı İngilizce olarak işte okuyup inceleyebilirsiniz. İşte mesela if komutunu unuttuk. Atalım. If komutunu unuttuk. E, girip buradan işte böyle, böyle bir örnekle beraber bize çalışmasını özetlemiş. İşte for komutu için mesela yine aynı şekilde. Bu şekilde arkadaşlar burası da e, bize bir kitapçık şekline getirmişler. Yani Python'ın konularını e, ve bunların hakkında bilgileri buraya sergilemişler. iki x için de aynı şekilde arkadaşlar Python sürümü olan. E, daha sonra işte ne yapalım? Documentation kısmında başka ne var? Books dediğimiz Python kitapları var. Tabi bunlar ücretli. E, tabi kimisinde bazı ücretsiz bilgiler yer alıyor ama e, mesela Web Programming Books'una baktığımızda şuna girelim. <clears throat> Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya tabi önermişler ama bu ücretli. Belli bir ücreti var bunların arkadaşlar. Geri gidelim. Ee, burada essay kısımları da güzel. Burada makaleler var. Mesela Guido van Rossum bizim Python'ımızın ortaya koyan kişi. Ee, bunun makalesi var. İşte bakalım aşağıya geldiğimizde farklı çeşit makaleler var. Bunlar size arkadaşlar e, öncülük eder. Bakın, inceleyin. Daha sonra işte başarı hikayeleri kısmına geldiğimizde Success Stories. Şimdi burada ne var arkadaşlar? İşte engineering hikayeleri, başarıları, education, eğitim başarıları, e, iş başarıları. İşte bu şekilde hikayeleri burada bulabilirsiniz arkadaşlar. Python News kısmında işte burada haberler var. E, son Python haberleri. İşte mesela ne demiş? E, emekliye ayrılan Python iki serisinden bahsetmiş falan. E, işte kurulumlarından vesaire. Python haberleri arkadaşlar burada yani bildiğimiz haber.
E, PyCon'dan bahsedelim. PyCon dediğimiz arkadaşlar e, bu bir konferans e, aslında. Ya bir Python e, vakfı var. Bu vakıf, yani cemiyet diyelim buna. Tamam mı? Bu e, cemiyet tarafından işte toplanıyorlar. E, PyCon adını vermişler buraya da. E, Amerika'nın Amerika Birleşik Devletleri'nin işte ortaya çıkmış. Bunun çeşitli yerlerinde e, toplantılar yaparaktan Python'ın mesela sürümleri hakkında bilgiler veriyorlar. İşte daha iyiye nasıl ulaşırız gibisine e, soruları soraraktan bir e, konferans düzenliyorlar. E, ya işte dediğim gibi yeni çıkan serisini tanıtıyorlar vesaire. Bu şekilde arkadaşlar, bunun hakkında da küçük bir fikriniz olmuş olsun. PyCon nedir? E, site güzel. Bize bir öncülük edebilecek şekilde e, dizayn edilmiş. E, araştırıp bakmak gerek. Tek sıkıntısı İngilizce olması. Türkçe desteği göremedim. E, ama arkadaşlar İngilizce önemli. İşte en azından ufak tefek de olsa bir şeyler kapmaya çalışın. Bu şekilde arkadaşlar. E, bir sonraki derste görüşmek üzere.